Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ben Hacı Pupu açıyoruz.
Bugün sizlerle beraber Hacı Pupu açıyoruz.
Ay. <laughs>
Evet, beraber Hacı Arkadaşlar ben bunu açmaya çalıştım. Çok zor açıldığı için. Arkadaşlar benim istediklerim bu. Yani sahte değil, merak etmeyin. Bu, bu ve bu. Annem istedi bu ve bu. O zaman ilk önce ben açıyorum. Ben açıp hemen geleyim.
Açtık açtık açtık, poşet kaldı.
Arkadaşlar açtık, poşeti çok burada mükemmel kokuyor.
Evet. Aa, benim şeyim gibi kokuyor.
Ben de burada ne çıkacağı belli oluyor. Ben de mavi.
Benim sabunum gibi kokuyor.
Benimki de şeftali gibi kokuyor. Çok iyi. İlk önce bu sefer Armin açsın.
Evet.
Armin'e misafir ya.
Tamam.
Ben de şöyle göstereyim, ekran boş kalmasın.
Ben şöyle açıp hemen getireceğim.
Tamam. Arkadaşlar bence ne çıkacağı belli oluyor.
Açıyorum.
Ben de mavi çıkacak. Şöyle belli oluyor yani. O kadar.
Siz ilk önce bakın. Ben bakmayacağım.
Ben de bakmıyorum.
İlk siz bakın. İlk siz bakın. İlk siz bakın. Görüyor musunuz?
Ben Armina'nınkisini gördüm. Armina'nın istediği çıktı.
Bakayım. Oo, benim istediğim çıktı.
Hayır, pembe çıktı.
Nasıl ya?
Bak.
Hayır.
Kartı yok ki bunun.
Nasıl? Dur bekle. Kartını. Hayır, bu çıktı.
Pembe bak, pembelik bak.
Hayır bak. Bak Zeynep. Bunda kiraz işareti var. Bunda bu işaret.
Bak bu da kiraz işte.
O nasıl kiraz ya?
He, kiraz değilmiş. <laughs> Armina'nın istediği çıktı.
Bakın arkadaşlar, bu çıktı.
Çok iyi. Ama bende de mavi çıkıyor maalesef ya. Çok şanslısın.
Ben bunu saklayacağım bir poşete.
<laughs> Poşeti bile sen.
Atılmaz ya.
Al. İnsan bir doğru düzgün aç.
Zeynep bakayım sana ne çıkıyor.
Bana mavi çıkıyor. Evet.
Belki o.
Gözüküyordu zaten. Belliydi. Şu açalım. Mor çıktı.
Oha!
İstediğim çıktı.
Nasıl ya?
Mor, mavi sandığım şey mor olmamız. Çok tatlı bu.
Yok ya, ben moru beğenmedim.
Ne?
Vallahi da.
Aa, çok tatlı. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like de abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bye bye. Annemki daha tatlı ya.
Çok tatlı.
Değiştirelim mi?
Hayır.
<laughs> Bye bye.
Bakayım.
Bye.